Siyaset anlayışımızda büyük değişiklik olacak. Ee, artık daha çok kentin varoşlarında, artık daha çok yoksul insanların yaşadığı bölgelerde siyasete e, kurmamız lazım. Ee, Ben Yıldırım ilçeden geldiğim için oradaki e, öncelikleri çok iyi biliyorum. Yani e, orada başka hikayeler var. E, şehrin batı tarafındaki hikayeler farklı ama doğu bölgelerindeki hikayeler çok farklı. Zaten büyük çoğunluğun da yüzde yetmişinin o bölgede yaşadığı bir kentte eğer orada siyaseti kuramazsanız, başarılı olamazsanız kazanma şansınız yok. Biz o emeklilerin, en çok işçilerin yaşadığı bölgeyi siyaseti orada örgütleyip orada kurmamızın gerektiğine inanıyorum. Olması gereken de bu aslında. Yoksul insanlara umut olabilirsek o zaman çok şeylerin değişeceğine inanıyorum. Önce Bursa'da değişecek bu. Çünkü Bursa bir sanayi kenti. Bursa'da sekiz yüz yirmi bin sigortalı işçi çalışıyor. yüzde sekseni on bir bin dört yüz lira asgari ücretle çalışıyorlar. Ve çocuklarına belki de akşam e, ekmeği nasıl götüreceğinin hesabını yapan kişiler bunlar. Böyle bir e, kent e, varken önümüzde e, biz siyaseti işte doğru yerde kuramazsak sadece Nilüfer'i alırız. Sadece Gemlik'i alırız, Mudanya'yı alırız. Ama e, diğer taraflarda inanın niye kazanamıyoruzu e, tartışıp dururuz. Aslında e, önce sorunu e, doğru analiz etmek lazım, doğru tespit etmek lazım ve sonra onun üzerine gitmek lazım. E, bence yapılması gereken e, öncelikli iş işte siyaseti artık orada büyütmemiz lazım. Her bölgenin kendine göre hassasiyetleri var. Bunu iyi tahlil etmek lazım. Asla bunları e, ötelemeden, asla birini birinden daha farklı saymadan e, yapmak lazım. Bu yapılan şey de e, tamamen bunun bedelini halk ödüyor. Şimdi Bursa'da biz e, Büyükşehir Belediyesi'ni geçen yüzde ikilik bir oranla kaybettik. Ve bir dönem daha teslim etmiş olduk. Belki umutlarını ve özlemlerini Cumhuriyet Halk Partisi'nin o sosyal demokrat belediyeciliği üzerinden kuran insanlara biz e, burada yanlış yaptık. Yani onları mağdur ettik aslında, kendimizi değil. Mutlaka e, il başkanlığı düzeyinde bu partinin e, küskünlüklerini, kırgınlarını herkesi bir araya getirmek zorundayız e, diye yola çıktık. Bunu yaparsak önce parti içindeki bu sevgi ortamını sağlarsak e, ondan sonra başarı geleceğine inanıyorum. E, ben büyük bir inançla söylüyorum. Biz Büyükşehir'i bu sefer alacağız. Kent ranta kurban edildi. E, yeşili kalmayan bir Bursa haline geldi. O yeşil Bursa şu anda yeşili olmayan bir Bursa. Biz bu kenti kazanmak zorundayız. Hep ben şu örneği veriyorum. E, kendim yaşadığım için e, hep aklımda kalan tarafı o. yirmi yıl önce Bursa bir Avrupa kentiydi. Herkes dışarıdan gelip Bursa'yı görmeye geliyordu. Biz Ankara'ya giderken Eskişehir'e bakıyorduk böyle hani Bozkır. İnanın ki o giderken camdan bile dönüp bakmıyorduk. Yani öyle bir kentti. yirmi yılda o kent şu anda Birçok ilden oraya e, işte ziyaretlere gidiliyor. Ya Bursa bu kadar geriye götürülmüş. Yani bir sosyal demokrat belediyeciliğin olduğu bir ilde nasıl e, muhteşem bir hale getirdiğini gördük. Onun için bu kentin e, bize ihtiyacı var. E, bu halka hizmet sunma noktasında e, inanın e, bir Cumhuriyet Halk Partisi belediyesi e, kenti tekrar alıp o özlediğimiz, e, o beklenen veya geçmişte e, olan o Yeşil Bursa haline getireceğiz. Yani tek amacımız bu.